Yıllardan beri süregelen bir Türkiye korkusu bu. Çok uzun yıllardan beri Türklerden ve Müslümanlardan korkuyorlar. Son zamanlarda Müslümanlara karşı aldıkları kararlardan da anlaşılıyor. Korkunun ecele faydası yok. Hazır mıyız? Fransa'nın gündeminde yine Türkiye korkusu ve Türkiye Cumhurbaşkanı var. Le Journal du Dimanche dergisi kapağında Türkiye Cumhurbaşkanı'na yer verdi. Türkiye'nin Fransa'da yürüttüğü faaliyetlere yer veren dergi, bölgedeki vakıf girişimlerine dikkat çekti. Ankara'nın burada büyük bir nüfus elde ettiğinin belirtildiği haberde, Fransız istihbaratının girişimleri takip altına alındığına değinildi. Fransa'nın manşetlerinde yine Türkiye ve Türkiye Cumhurbaşkanı vardı. Hemen her fırsatta iki konuyu gündemine almaktan geri durmayan Fransız Le Journal du Dimanche, Türkiye ile ilgili duyduğu endişeyi manşetlerine taşıdı. Türkiye'nin vakıflar marifetiyle gerçekleştirdiği faaliyetlere ilişkin değerlendirmelerin yer aldığı haberde, Fransız istihbarat servislerinin Elize Sarayı'na gönderdiği bazı raporlarla birlikte Ankara'nın Fransa toprakları üzerindeki artan etkisinden endişe duyulduğuna yer verildi. Türkiye Cumhurbaşkanı'nın 2018'de Paris'i ziyaret ettiğinde Fransız Müslüman İnancı Konseyi liderlerine seslenerek "Fransa'daki Müslümanlar bizim korumamız altında. Size dokunanlar bize dokunmuş olur" ifadelerini kullanmıştı. Türkiye Cumhurbaşkanı'nın bu ifadelerine yer verilen haberde Fransa'daki Türk nüfusunun artışına işaret edildi. Ziyaretin üzerinden geçen 3 yılın ardından istihbarat raporlarının Fransa'daki Türk etkinliğinin arttığını doğruladığı kaydedildi. Raporda şu ifadelere yer verildi. Fransız uzmanların işaret ettiği bu etki vektörleri esas olarak Türk göçmen nüfusu üzerinde, aynı zamanda Müslüman örgütler aracılığıyla ve hatta son zamanlarda yerel siyasi yaşamda seçilmiş yetkililere verilen destekle hareket ediyor. Türkiye'nin yurt dışındaki en önemli eğitim ve kültür faaliyetlerinin organizasyonunu sağlayan Maarif Vakfı hakkında değerlendirmelerin yer aldığı haberde, Fransız istihbaratının vakfın faaliyetlerini takip altına aldığı ifade edildi. Vakfın 2019 yılında Salzburg'da açtığı ilkokul, ortaokul, lise ve üniversite öğrencilerine yönelik eğitim merkezleriyle ilgili istihbarat faaliyetlerinin yürütüldüğü bilgisine yer verildi. Haberde Maarif Vakfı için Türkiye'nin kültürel etkisinin yayıldığı kurum denildi. Fransa ile Türkiye ilişkilerinin tarihsel arka planı incelendiğinde yaşanan birçok kırılmaya ve tanık olunan krizlere rağmen tarafların birbirleriyle iletişimi koparmadıkları görülüyor.
16. yüzyılda ilişkiler bu minvalde devam eder ve 1500-1573 Osmanlı-Venedik Savaşı'ndan sonra Fransa Doğu Akdeniz'de Venedik'in yerini almaya başlar. 1589'da ise 4. Henry'nin tahta geçmesiyle Osmanlı-Fransız ticari ilişkileri zirveye çıkar. Bu dönemde Osmanlı-Fransız işbirliği hem modern Avrupa'nın hem de diplomasinin şekillenmesinde önemli bir faktör olur. 16. yüzyıldan 17. yüzyıla kadar ikili ilişkiler sorunsuz devam eder çünkü bu süreçte Alman İmparatorluğu'na karşı Fransa'nın ihtiyaç duyduğu destek Osmanlı'dan gelmiştir. 18. yüzyıla gelindiğinde bu kez İngiltere, Fransa, Felemenkler ve Venedik gibi dönemin önde gelen devletleri Osmanlı toprakları ve ötesine uzanan büyük ve karmaşık ticaret ve yönetim ağları kurarlar. Böylece dini ve ticari ayrıcalıklar elde ederler. Bu ağların ortak özelliği her birinin en üst düzeyde elçi ve balyozları aracılığıyla hem ülkelerinin hükümetlerini hem de Osmanlı topraklarında yaşayan kendi vatandaşlarını temsil etmeleri olur. Bu görevler zamanla suistimal edilir ve bir süre sonra kimin Osmanlı'dan en çok özerkliği koparacağı yarışına dönüşür. Mektup konusunda Fransız yetkililerin Cumhurbaşkanı kendisine gelen mektubu yanıtladı. Diyaloğa asla hayır demedik. Ancak somut jestlere ihtiyacımız var ifadeleri ise akıllarda bazı soru işaretleri de uyandırıyor. 16. yüzyılın sonlarına doğru sanayi devriminin de etkisiyle Fransa güçlenirken Osmanlı ise zayıflama sürecine girmeye başlamıştır. 18. yüzyıla Napolyon'un Mısır seferi ve Fransa'nın Doğu Akdeniz ve Kuzey Afrika'ya yönelik siyasi ve ekonomik yayılma amaçlı politikaları damgasını vurmuştur. Bu süreçte Osmanlı'nın izlediği denge politikası ise Türk-Fransız ilişkilerinde belirleyici olmuştur. 18. yüzyıl aynı zamanda Fransızlarla birlikte diğer batılı devletlere de verilen ayrıcalıklar kapsamında çok sayıda batılı misyonerin de aktif bir biçimde Osmanlı topraklarında faaliyet gösterdiği bir dönem olmuştur. Bu süreçte Osmanlı İmparatorluğu'nun gerileme dönemine girmeye başlaması, Fransız İhtilali ve sanayi devrimi ikili ilişkilerin zayıflamasına neden oldu. 19. yüzyıla gelindiğinde diğer devletlerle olduğu gibi Fransa da Osmanlı Devleti ile siyasi ve ticari ilişkilerini Şark Meselesi adı altında yürütmüştür. Görüldüğü üzere tarihten günümüze iki ülke ilişkilerinde dini, siyasi ve ticari konular daima ön plandadır. Bu tarihi arka plan Fransa'daki Türk imajının oluşumunda da etkilidir. Fransızların Türklere bakışında Türklerin özellikle dini yapısının daima önemli bir etkisi olmuştur. Zira Fransızların Türklere dair ilk izlenimleri Haçlı seferleri sırasında yürütülen savaşlarla edinilmiştir. Bu algının tarihten günümüze halen önemli bir etkisi ve devamlılığı vardır. Nitekim Türkiye-Fransa ilişkilerinde dini konuların halen gündemde yer alması ve bunu temel alan girişimlerin Fransa'da ifade özgürlüğü adı altında yürütülmesinde bu tarihi algının izleri açıkça görülmektedir.
Görüldüğü üzere Türkiye-Fransa ilişkileri tarihten günümüze dönem dönem birçok konuda kırılma yaşamıştır. Ancak ilişkilerin tarihsel seyrine bakıldığında özellikle son dönemlerde öne çıkan husus Şark meselesi ve dolayısıyla Doğu Hristiyanlarının korunması ve tabii ki Ermeni meselesi olmuştur. Fransa'nın Doğu politikası kapsamında izlemiş olduğu bu politikalar Osmanlı Devleti'nin yıkılmasının ardından Türkiye Cumhuriyeti döneminde de devam etmiş ve iki ülke ilişkilerinde önemli bir sorun olarak yer edinmiştir. Özellikle yakın zamanlara bakıldığında Fransız Ulusal Meclisi ve Fransız Senatosu'nda alınan kararlar Türkiye'nin Fransa ile ilişkilerinde ciddi sorunlara neden olmuştur. Ancak tüm bu gelişmelere rağmen taraflar birbirleriyle iletişimi koparmadılar. Bu kapsamda Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a göndermiş olduğu mektup, iki ülke ilişkilerinin tarihi seyri açısından da önem taşıyor. Türk-Fransız ilişkilerinde 2020 yılının son 6 ayında yaşanan gerginlikler ve gelgitler iki ülke arasındaki ilişkileri önemli derecede menfi olarak etkiledi. İlk önce Suriye ve Libya'da yaşanan gelişmeler, ardından Doğu Akdeniz'de yaşananlar, daha sonra Yunanistan'la mevcut sorunlar ve Dağlık Karabağ'daki savaş, Fransa ile Türkiye'nin karşılıklı ilişkilerinde tansiyonu iyice yükseltti. Bu gelişmeler Fransa'nın Ankara'daki büyükelçisini geri çağırmasına dahi neden oldu. Özellikle Charlie Hebdo dergisinde yayınlanan karikatür, Fransa'daki Müslümanların yaşadıkları sorunlar ve Cumhurbaşkanı Macron'un Müslüman ülkelerde yaptığı açıklamalar iki ülke ilişkilerindeki gerginlik sürecinde büyük etkisi görülen faktörler oldu. Fransa'nın Türkiye'ye yönelik yaptırımların artırılması konusunda Yunanistan ve Kıbrıslı Rumları desteklemesinin ardındansa iki ülke liderlerinin yaptığı karşılıklı sert açıklamalar ilişkileri kopma noktasına getirdi. Bu sürecin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeni tip koronavirüse yakalanan Macron'a geçmiş olsun mesajı göndermesi ve Macron'un yeni yılını tebrik etmesi, iki ülke liderleri arasındaki buzları eriterek bir mektup diplomasisi başlattı. Bu mektubun hemen ardından Macron'dan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a cevap mahiyetinde son derece samimi ifadelerin yer aldığı bir mektup geldi. Fransa, dört alanda istişarelere başlayalım önerisiyle mektup diplomasisini devam ettirdi. İki ülke liderleri arasındaki bu karşılıklı mektuplaşma süreci sadece Türkiye-Fransa değil, Türkiye'nin Avrupa Birliği ile olan ilişkilerini de etkileyecek olması açısından büyük önem taşıyor. Özellikle 2020'de Brüksel'de gerçekleştirilen Avrupa Birliği zirvesi sonrasında Türkiye'nin Avrupa Birliği ve Fransa ile ilişkilerde yeni bir sayfa açmaya karar verdiği biliniyor. Bu nedenle Macron'un bu adımıyla başlayan süreci Türkiye'nin Avrupa Birliği ve Avrupa ile ilişkilerinde de yeni bir dönemin ilk adımları olarak yorumlamak mümkün. Nitekim iki ülke Dışişleri Bakanlarının ikili ilişkilerin normalleşmesi konusunda bir ön görüşme yapmış olmaları da bu ihtimali güçlendiriyor. Mektupta iki temel hususun ön plana çıktığı görülüyor. Birincisi, Macron'un bu mektupla Türkiye-Fransa ilişkilerindeki buzları eritmek istediği ve bunun için büyük bir çaba içinde olduğu söylenebilir. Özellikle mektupta kullanılan samimi ifadeler bunun göstergesi olarak yorumlanabilir.
Mektupta öne çıkan ikinci husussa Fransa'nın Türkiye'yi 2021 yılında Avrupa kıtasında görmek istediği konusuna yapmış olduğu vurgu. Bu kapsamda söz konusu ifadeler Fransa'nın Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki ilişkilerin geliştirilmesinde adeta bir köprü vazifesi görmek istediği şeklinde yorumlanabilir. Bunların dışında iki ülke ilişkilerinin temelde dört başlık altında ele alınması planlanıyor. Bu başlıklar genel hatlarıyla iki ülke arasındaki ilişkiler, terörle mücadele, Suriye ve Libya'nın da içinde yer aldığı bölgesel meseleler ve eğitim konusunda işbirliği konularında istişarelerin başlaması olarak öne çıkıyor. Geçmişte Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinde Fransa'nın sıkça gündeme getirdiği konulardan biri olan 1915 olayları, dünyada ve Ermenistan'da olduğu gibi Fransa'da da sıkça siyasi bir malzeme olarak kullanıla gelmiştir. Bu nedenle 1915 olayları sadece Türkiye-Fransa ilişkilerinde değil, Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri, dolayısıyla Türkiye'nin birçok batılı devletle olan ilişkilerinde de önemli bir mesele. Özellikle Türkiye'nin Avrupa Birliği ile olan ilişkilerinde Türkiye'yi Avrupa Birliği'nde görmek istemeyen ülkelerin parlamentolarında aldıkları kararlar bu noktada son derece önemli. Bunlar arasında en fazla kararı alan ülkelerden olan Fransa'nın bu konuyu uzun yıllar önemli bir siyasi araç olarak kullandığı ve kullanmaya da devam edeceği unutulmamalı. Bu çerçevede Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyeliği konusunda en büyük nüfusa sahip ülkelerden biri olan Fransa, Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyeliğini aldığı bu kararlar aracılığıyla doğrudan ve dolaylı engelleme politikası izledi. Ayrıca Avrupa'daki İslamofobinin Fransa'da da yükselmekte olduğu ve bunun Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyeliği önünde ciddi bir engel olduğunun göz önünde bulundurulmasında yarar var. Bununla birlikte Macron'un mektubunda Avrupa kıtasına istikrarın Türkiye'nin de katkılarıyla 2021 yılında dönmesi yönündeki temennisi, Avrupa'nın da Türkiye ile ilişkilerde yeni bir sayfa açma eğiliminde olduğu şeklinde yorumlanabilir.